Gamer'ım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer'ım Emir kanalına hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bunları eksik etmeyin. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Lütfen. Yeni videolardan haberdar olmanızı çok isterim ve izlemenizi çok istiyorum. İzlenme sayımız çok düşük. Abonemiz çok düşük.
Ne diyorsun?
Bunun, bu abonemizi bir dört yüz yaparsak gerçekten çok sevinirim. Çok sevinirim.
Bu kadar.
Tamam, şimdi sadece burayı ayarlamak kaldı.
Arkadaşlar bana da abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da atın. Yokum da yapın. Hadi ben şey yapıyorum. Ben kuruyorum ben.
Niye? Ben giremiyorum.
Ben kurdum bile. Oğlum belki girersin ya.
Bekle, ben bekleyeyim. Belki kurmamışımdır.
Bu da açılacaktı. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bu açılınca başlatırım. Hani abi sen direkt başlattın ya öyle. Ben dedim ki buraya altıma sıçtım böyle dedim.
Aga bir şey diyeceğim.
Hı.
Sen bence bir çık. Ben hemen bir hemen ben hemen bir yapayım ya. Hemen hemen bir yapayım ben. Çık sen. Çık bir, ben hemen yapayım.
Hemen bir yapayım ya. Çıksa. He, hemen hemen bir yapayım. <laughs> Aga annemden izin alacağım ben. Belki laptopumu bir gün buraya getiririm. Sen de oradan oynarsın, arkadaşlara gireriz.
Şimdi üye istiyor, üye.
Hmm. Oğlum bir şey diyeceğim. Mobilde niye istemiyor acaba?
Çünkü biz burada galiba A P K yüklüyoruz ya.
Tamam hadi. Hadi.
Yük kuruyorum.
Çank.
Yaptım. Aga video başlatmadan ilk yaptığım şey bu arada gerçekten çaktı.
Yemin et.
Vallahi. Davet et.
Videona, senin videon açık değil mi?
Açık açık, merak etme sen.
Hii, oğlum ben laptopu falan dedim.
Ne?
Siktir.
Kerim. Çok kötü bir yerde doğduk. Hayatımda.
Aga burada bit. Aga zaten ölmemeye çalışacağız. Hem daha maceralı olur.
Evet aga, şu an Survivor oynuyoruz. Ben sudan çıkacağım ya. Yok, sudan çıkmayacağım.
Evet arkadaşlar ben kuramadığım için Emir kurdu.
Hayır Kerim.
Arkadaşlar öyle bir yerde doğduk ki.
Yani doğmak istesem doğmam.
Yuh.
İstemesem doğarım yani.
Bir şey diyeyim mi?
Öyle derim.
Buraya biz niye geldik? Bizim işte şanssızlığımızdan. Sen nereye gittin lan?
Ben dağın altına gittim ya.
Sen beni üye yaptın değil mi? Aa, kutup ayısına saldıracağım ben.
Bakmam lazım. Abi kutup ayısından yemek çıkıyor. Üye, tam üyesin evet.
İki tane var.
İki tane.
Gel lan buraya.
O saldıracak bu arada sana. Ben ben bu arada gidiyorum, seni ışınlarım.
Yürü git.
Evet, karlı yerin dümdüz gidelim. Zaten biz kutup ayılarından besleneceğiz mecbur.
Şimdi burada tavuk falan bulamayız. Uf oğlum iki canımı götürüyor lan. Bu ölmek bilmiyor.
Aga üç parmak oynuyorum oyunu.
Sen, sen tabletten oynuyorsun, ben telefondan oynuyorum. Emir yardım et lan, bu ölmüyor. Bir şey mi? Biz ağaç nereden bulacağız?
Bilmem.
Uf. Öküz gibi vuruyor lan. Oğlum sen kim beni öldüreceksin? İki tane balık çıktı.
Bekle aga, diğerini öldürmeye geliyorum.
Tavuk buldum lan. Aha.
Evet, şu an senin yanına ışınlandım.
Boğulmuş var.
Senin yanına ışınlandım. Arkamdaki bana vuramadı. Aa, bulmuştum.
O ne lan aga? Bu bizim götümüze girer ha.
Aga bir şey değil mi? Gerçekten bir gökdelene benziyor bu arada. Şaka yapmıyorum gerçekten.
Ama o öyle yerler şanslı mı oluyor lan?
Aga ben bu arada oradan çıktım, ben tepeye çıkıyorum, gelsene.
Oğlum tavşan ne alaka oğlum?
Aga birbirimizi öldürmek yok, tamam mı? Vurmayacağız birbirimize.
Hayır, kim ölürse işte vurmayacağız. Yoksa oho ben seni yüz kere öldürürüm.
Tamam ama aga. Köy var.
Yemin İnanmam.
Allah bismillah. What? Köy var. Aga paylaşacağız. Paylaşacağız.
Aga çabuk buranın tohumunu bana veriyorsun.
Ne? Vereceğim, merak etme de. Birazcık uzakta. Ben şuraya spawn point aldım, sen de al. Aga at havada gidiyor desem ne dersin? Şaka şaka.
Görüyorum.
Şaka şaka.
Oha lan kutup var.
Allah. Hasar alan ben. Tamam ben aga yemekleri alıyorum.
O
Aga köylü, köylü avcıları alıyor.
alıyor ki oğlum zaten her zaman. İki tane kömür al.
İki tane kömür nereden buldun lan? Ana, aa bana hiç sandık çıkmıyor ya.
Ben vallahi girdiğim ikinci evden çıktı benim. Oğlum ben çok topluyorum lan.
Neymiş ya? Bunların altında bir şeyler oluyor ama.
Kimse yapmaz.
Aga canımı götürüyor.
Kaç tane götürdü?
İlk açışın. Aga orayı ben açtım ben de. Sandık varsa ben alacağım.
İnek sana nasıl bu arada sorabilir miyim? Oğlum adamlar bunu yapmak için beş saat uğraşıyor. Biz gittik bir tekte yaptık.
on dört tane var, ben kendimi şey yapacağım. Kostüm alacağım. Şey alacağım. Adı neydi onun? Lokum alacağım. Bir şey mi? Biz burada odun nereden bulacağız? Mecbur köyü.
Aga zaten ben de onu diyecektim tam. Ben şuradaki eve giriyorum ya.
Aha mantar.
Aga mantarla başka bir şeyle şey yapabiliyoruz. Yemek. Yemek yemek kavurmalı yemek ya.
Kutup ayıları da biz... Ben buraya gideceğim oğlum.
Hı. Bir dakika aga, benim senin zaten yemeğin var. Aga ben arkadaki kutu, kutup ayısını görüyorum ben aga.
Bunu yiyebilir miyiz lan?
Allah vuruyor. Öküz iki kalbimi götürdü.
Oğlum ne sandın? Ben demedim mi?
Allah. Aa!
Benim üstüme gel. Oha!
Aga tam sen.
Yuh Emir yuh!
Bir kalp. Yemin ederim.
İkisini de ben vurdum. Kaç Emir geliyorlar.
Bismillah. Kerim, oğlum bu kadar ölmek kolay mıydı? Aga çok tehlikeli bir şey yapıyorum hala bunu. Aa, bir kalp, bir kalp.
Emir kaç.
Allah belamı vermesin bir kalp. Bir dakika.
Yemek vereyim mi?
Bir dakika benim var zaten. Allah! Aa!
Öküz! Bana vuruyor ya.
Aa, Kerim. Kerim iki.
Emir kaçsana geri zekalı, ben öldürüyorum işte.
Şimdi ben senin ağzına. Oh!
Sana ben vurdum.
Tamam.
Ona vuracaktım, sen de aldım.
Aga.
Bu arada bende bir ton yemek var.
Aga bana bana hiç gelmedi. Bende on beş tane havuç, iki tane ekmek, dört tane patates var. Başka hiçbir şey yok bana.
Bende on dokuz tane patates. Şimdi on sekiz kaldı. Bir tane, ay on dokuz tane patates, iki tane ekmek, bir tane de et. Dört tane deri, dört tane balık.
Aga dört tane deriyle sen.
Aga ben bu köyü yavaş yavaş yıkmaya başlıyorum.
Tamam aga.
Çünkü odun lazım oğlum. Biz onu nasıl bitireceğiz sonra?
Bitirebilecek miyiz? Bir de o da var.
Bu arada ben bitiririm. Rahat bitiririm ben.
İkim, ikimiz oynarız.
Bu arada arkadaşlar biz ikimiz oynarsak Emir'le bizi kimse yenemez. İslam İsmail bile yenemez değil mi Ayı?
Yani. Ya köylü odun kırıyorum önüme geçiyorsun. beş saatlik uğraştık seni bir daha başlayacağım ya. O kadar uzun değilmiş.
Emir bu arada ben kazanırım.
İkimiz kazanırız lan.
Evet çok ödül hiçbir şey oğlum, ne yapıyor, sadece challenge yapıyor.
Ödül ne olsun? Uy.
Aga bak.
Hayır.
Deri botu verdim o zaman.
Hayır.
Ya Kerim!
Kim dedi ki vereceğimi?
Kerim bir şey diyeceğim, biz burada challenge yapıyoruz. Sen beni öldürmeye çalışmayacaksın. Yoksa istediğin...
Yok yok oğlum. Mesela bak sen beni mi öldürdün? Direkt diskalifiyesin.
Ya aga sen de benim öldürmem, öldür, ölmem için bazı şeyleri vermiyorsun. Tabii o ne olacak?
Bak birbirimizden bir şey çalmayacağız ha.
Çal.
Yoksa yine diskalifiye oluruz.
O zaman ben de isterim.
Söyleyeyim.
Ben de istiyorum.
Sen mesela birisi isterse isteyen verir. Mesela hayır vermek istemiyorsam zorlamayacaksın.
Evet.
Ben istersen veririm. Tamam al. Ee, vermek veririm falan dersen.
Şey, aga deri botu ver bari.
Oğlum ya şeyden PlayStation ve e, mobil olmadan daha kolay toplanılıyor ya. Daha böyle beş saat basıyoruz.
Eh. Aga PlayStation dörtte üçgene bassam bir tıkla bitiyor. Bu da P C dörtte sağlıyor olarak.
Kılıç yapacağım.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Bence deri botu ver ya, ben böyle kaldım.
Tamam sana deri bot verelim.
Aga ben böyle boş kalırsam sen beni öldürmek için şu an öldür ölmem.
Oğlum öldürmek yok, direkt diskalifiye oluruz diyor.
Hayır aga ölmem daha kolay oluyor.
Golem. Ben golemi alacağım.
Aga bak sende kaç tane eşya var? Bakabilirim, envanterine bakacağım. Bak sende o kadar eşya var. Bende bu kadar eşya var. Çok az eşya var bende. Birazını ver.
Abi takas varan söyleyeyim. Ben sana takas edeceğim.
on altı olduğuna ne verirsin?
on altı oldu ha.
İşlem, işlenmiş ama.
on altı taneye ben zümrüt bile vermem oğlum bir tane.
Lan!
Oha ne vurdum.
Ya oğlum sen çok gelişiyorsun ama ya.
Oğlum o zaman sen de evleri keşfet.
Aga evleri keşfetmek çok sıkıcı oluyor.
Bak benden alırsan döverim ha. Golemi ben öldürüyorum. Bak tekrar diyorum, çalarsak diskalifiye oluyor söyleyeyim ha.
Tamam ama aga ölmemek, aga bir kişinin ölmemesi için elinden geleni yapsana.
Bir şey mi aga? Ben bu arada köyde ne var ne yok topladım ha. Sen daha bir şey bulana kadar. Oğlum kedilerin etlerini toplasana, kedileri öldür.
Aga.
Bir kişi...
Karakol bulursam ben direkt dalacağım.
Aga. Aga bir şey diyeceğim bak.
Benim kediye niye var?
Aga bir kişi ölmesin diye elinden geleni yapacaksın ama. Ben ölme, ölmeye çok yakınsam.
Evet, birbirimizi koruyacağız zaten oğlum, gel ben sana bot vereceğim.
Tamam o zaman aga sen beni korumak için. Şu an sen sadece korumak için görevlisin.
Hı?
Ya da kendini, herkesi korumak için.
Hayır, birbirimizi koruyacağız.
Çünkü benim eşyam aga doğru düzgün bir eşyam yok.
Gel sana bot yaptım.
Ki ben manyak mıyım ki yapmıyorum. Bir dakika. Deri botu ver. Yap yani.
Ah. Ben olmasaydım sana kimse bir şey vermez bu arada. İslam İsmail falan olsaydı.
Eh, verme.
Gel.
Bekle.
Aga buradan suya girmem yok mu? <gasps> Yarım kalp. Yarım kalp. Ye aga beni koru. Lütfen. Bak ben sana o kadar şey veriyorum.
Yanındayım.
Aga altıma sıçtım.
Yanındayım bekle. Aga o deri botu şimdilik sen tak. Şimdilik sen tak.
Aga deri bot yok.
Aga deri bot çünkü.
Nimet çarpsın deri bot yok.
Çünkü ayağında deri bot.
Yemin et.
Aga o şimdilik sende kalsın.
Ah yok yok oğlum, bende kask var.
İyi.
Aga iskelet geliyor. Evlere kaç. <laughs> Evlere kaç. Tamam benim canım doldu.
Aga benim yanımda dursana, ben bir iki saniye craft yapacağım.
Bir tane iskelet bize doğru geliyor.
Aga onları sen öldürürsün. Demirim var. Demir kılıç.
Ama canım da az yani.
Ne?
Canım az. Dolsun.
Aga. Şimdi. Benim ama benim
Gel. Oğlum gelmiyorlar tamam. Şimdi canı riske atmayacağım. Bu ne lan? Emir. <laughs>
Aa! Zombi!
Yerim oğlum seni. Alama bulaşını.
Tamam aga taş kılıç yapmıştım. İyi ki de yapmışım bu arada.
Gel kask yap oğlum.
Ha, aga ben birazcık temel eşya yapacağım. Crafting table yaptım bu arada, alırsın.
Bende var.
Kullanırsın yani. Aga yapmana gerek yok, kullanırsın hemen.
Oğlum biz bir tane ev seçelim bu arada.
Hayda.
Oğlum biz spawnlandık bir yere değil mi? Ölürsek biteriz.
Evet aga.
Aga envanteri kuru.
Envanteri koru var.
Tamam. O zaman ölsek bir şey olmaz.
Oğlum ölsek challenge'ı kaybediyoruz da.
Aga bir şeyim bak, ben tam buraya düştüm tam. Yarım kalbi nasıl kurtulduysam.
Harbi aga benim de bayağı öyle kurtulduğum var.
Bu ne lan? Bu nasıl iskelet?
Aga onun yanına gitme. Sen onu sen onu okun yersen sana yavaşlık geliyor. Yavaşlık oku var onda.
He biliyorum oğlum, bu onlar sadece e, karlı yerlerde çıkıyor, buzlu yerlerde.
Evet aga yani bu, biz burada bir kat daha tehlikedeyiz. Yavaşlık varsa biz ondan da kaçamayacağız.
Aga o zaman ben bir tane ev seçeceğim. Oraya saklanacağım valla.
Ki benim aga
Oraya e, şey yapacağım.
e tam da evin içinde kılıçla dolaşma aga, bana vurursan tek yerim yani. Bayağı canım gider.
Aga bak bak. Sapıklık yapıyorum. Bak.
Bekle aga, bir tane şey versene yatak. Yanıma gel uyuyayım ben de.
Ya köylü.
Ben şu, ben şu an taş kazıyorum.
Bak lan.
Hadi aga bir şey diyeceğim. on beş dakika oldu bu arada video.
Benim on dört. Arkadaşlar biz burada kapatırız. O benim ikisi çünkü on beş dakika geçmesi lazım. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.